Melek? Aa, sen ne yapıyorsun burada?
Ben Murat'ın ayaklarına da kapanırsınız diye beklemiştim ama <laughs> olmadı.
Ne saçmalıyorsun sen? Sen beni takip mi ediyordun?
Konumuz bu değil ki Asude teyze. Konumuz düştüğünüz durum. Koskoca Asude Aslan'ın düştüğü durum.
Ben ne hale düşmüşüm anlamadım. Sadece Murat'ı ikna etmek istedim.
Lütfen boşuna uğraşmayın. Beni bir tek siz hayal kırıklığına uğratmamıştınız Asude teyze ama o da oldu. Artık siz de herkes gibisiniz benim için.
Senin sinirlerin bozulmuş. Git kafanı topla, öyle çık karşıma.
Siz eğer kendinize bu durumu yakıştırıyorsanız Asude teyze, ben sizin karşınıza hiç çıkmasam da olur. Kendinize bunu yakıştırıyor musunuz? Ya da şöyle sorayım isterseniz. Siz gerçekten bu musunuz Asude Aslan?
Ben Zeynep'e bakayım.
Senin için çok zor durum biliyorum. Yani tamamen de haklısın.
Ama
Ama Asude Hanım çok yalnız. Yani onun sizden başka kimsesi yok ki.
annem sana çok kötü şeyler yaptı Nazlı. Artık onun için üzülme. Bu konuyu da burada kapatalım, olur mu?
Peki.
Aşırıya kaçıyorsun Melek. Beni sorgulamak sana düşmez. Rica ediyorum. Kendine gel. Nerede duracağını bil.
Ben nerede duracağımı gayet iyi biliyorum Asude teyze. Benim durduğum yer belli. Ama bütün hepsini duydum. Söylediklerinizin hepsini duydum bu kulaklarla. Neydi o söyledikleriniz?
Ben sadece Murat'ı eve dönmesi için ikna etmeye çalışıyordum. Ne yapıyorsan ben sizin için yapıyorum biliyorsun.
Ayrıca senin şimdi ne işin var burada? Ha, sen Sinem'e okul bakmayacak mıydın?
Bakacaktım. Bakacaktım evet. Ama sizi aradığımda sesiniz o kadar kötü geliyordu ki. Ben de dayanamayıp konağa gelmeye kalktım. Ama ben tam konağa geldiğimde siz çıkıyordunuz. Ben de peşinizden buraya kadar gelmiş bulundum. Şu duyduklarıma asla inanamıyorum Asude teyze. Şoke oldum, anlıyor musunuz beni?
Açıkladım sana durumu. Sen bana inanmıyor musun?
Ben beni bu kadar çabuk gözden çıkaracağınıza hayret ettim Asude teyze. İnanamıyorum buna.
Sen beni ya dinlemiyorsun ya da anlamak istemiyorsun Melek. Benim bütün derdim Murat'ı eve dönmesi için ikna etmekti. İnanamıyorum sana yani sen, sen bana inanmıyorsun ya ben sana inanamıyorum.
Bilmiyorum Asude teyze, hiç hissetmiyorum kendimi.
Haklısın. Ben de kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Melekciğim, ne olursun hadi gel evimize gidelim. Biraz kafamızı dinleyelim olur mu bak. İkimiz de çok stres yüklendik hadi.
Orası benim evim değil Asude teyze.
Sen ciddi misin? Peki. Peki Melek. Anladım ben seni. Bir tek sen kalmıştın. Peki sen de git. Sen de git.
Aptal var sanki karşında. Sen dua et, daha önemli işlerim var. Yoksa seni şurada intihara sürüklemesini bilirdim.
Murat, sen bana konuyu kapatalım dedin ama bence aklın hala orada. Bak Murat, o senin annen. Yani bana kalırsa çok pişman görünüyordu. Yani ona bir fırsat daha veremez misin?
Aslında ona güvenmek istiyorum ama yapamıyorum. Güvenim o kadar sarstı ki yeniden kazanması çok zor.
Yani onu affedebilecek bile olsam bu hemen olmaz. Sadece benim değil. Senin de güvenini kazanması lazım. Hem artık ben sadece anneme karşı değil, herkese karşı temkinliyim. Sahip olduğumuz şeyi kimsenin bozmasına artık izin vermeyeceğim. Bize bir kere daha böyle bir şey yaşatamayacaklar.
Zeynep uyandı ama yatakta miskinlik yapacakmış.
Bak sen şu cimcimeye. Yapsın bakalım.
Ee, bana müsaade.
Ablacığım akşam yemeğini kalsaydın bari.
Gideyim yavrum anca.
Yine gel.
Hmm, gelirim tabii. Ben sessiz duramam. Siz işlerinizi yoluna koyun. Ben çıkar çıkar gelirim.
Seni de yorduk Hatice Hanım. Her şey için çok teşekkür ederim.
Hiç yorulmadım Murat Bey. Ne zaman isterseniz gelirim. Nikah tarihini de almışsınız. Fazla vakit yok, on gün. Hayırlı uğurlu olsun. Allah tamamına erdirsin. Ben buradayım. Elimden geldiğince size yardım etmeye hazırım.
Amin abla, çok sağ ol. Abla, sen bana hem annelik hem de ablalık yaptın. Çok sağ ol.
Canım benim. Canım.
Bak daha birlikte hazırlık yapacağız. Ben ararım seni.
Tabii, tabii. Birlikte yapacağız. Ee, Murat Bey, her şey düzelecek. Asude Hanım'ı merak etmeyin. Ben ona göz kulak olurum. Tamam, hadi hoşça kalın. Gel.
Ay. Oh. Vallahi bütün gün miskinlik yaptım, ne güzel. Hiç çalışmadım. Çatlayacağım. Çatlayacağım ama yani yemekten durduramıyorum kendimi. Azıcık şuna yiyeyim. Ha. Efendim tatlım. Aman ne yapayım? Senin söylediğin şu dizi var ya, onu izliyorum. Kimse yok bugün konakta. Allah koca evde tek başımayım ha. Yani bak şöyle düşün. Ben bir nevi evi yaşatıyorum. Ay tabii be. <laughs> Vallahi son zamanlarda perili köşke dönmüştü iyice. Hı. Ha, kapat, kapat ben seni arayacağım. Kapat. Allah'ım. Ay vallahi bittim ben ya.
Hoş geldiniz Asude Hanım. Ay, Asude Hanım iyi misiniz? A- Asude Hanım bir şey ister misiniz? Ha? Ay, bir kahve, yeşil çay, bir şey yapsaydım. Ay, ay niye ağlıyor bu ya? Hayret bir şey ya. Üf. Şurada keyif yapalım dedik. Onda da Asude cadısı geldi. Şansa bak. Şunu da alayım. Şunları götüreyim sonra geleyim.